Hikaye ibretlik kıssa. İmam-ı Azam'ın Cevabı. İmam-ı Azam Ebu Hanife zamanında onu sevmeyen ve ona buğz eden muhaliflerinden bir tanesi, talebelerinin ve sevenlerinin huzurunda onu cevapsız bırakıp mahcup etmek için aldatıcı bir soru hazırladı. Ve büyük imamın bulunduğu meclise gelip bu aldatıcı ve karmaşık soruyu sordu. Bir adam var ki onun kamil bir Müslüman olduğuna herkes şehadet eder, fakat bazı sözleri var ki küfür kokuyor. Onun hakkındaki hükmünün ne olduğu öğrenmek istiyorum. Bu kimse şunları söylüyor. Cenneti ümit etmiyorum. Cehennemden ve Allah'tan korkmuyorum. Ölü etini severek yerim. Rükusuz ve secdesiz namaz kılarım. Hakka buğz eder, fitneyi severim. Yahudi ve Hristiyanları da tasdik ederim. Görmeden şahitlik ederim. Tırnak işareti. İşte böyle bu kimse hakkındaki hükmünüz nedir? İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri bunu soran kimseye, peki bu kimse hakkında senin bir fikrin var mı? Deyince, o, ben ne diyeyim, bunu sana soruyorum, dedi. İmam-ı Azam talebelerine döndü ve aynı soruyu onlara sordu. Talebeleri de, bu söylenenler küfür alameti olduğu için, söyleyen kimsenin küfrüne delalet eder, diye cevap verdiler.
Düşmanlıktan dolayı affetmesini istedi ve helallik diledi. Kas-ı Arifan, Aralık iki bin dokuz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.